Pandemi sürecinde yaşanan kısıtlamalardan ötürü akşama doğru saat 5'te iş yerini kapattım. Evime doğru hareket ettim. Bugün saat 9:50 civarıydı. İş yerimi açmaya geldiğim zaman iş yerini açtım. Kilidinde, kapısında bir zorlama yoktu. İçeri geçtik. İçeri geçmemle beraber şoka uğradım. İçeride tekel rafı, içki rafı, enerji içecekleri. En can alıcı ya da en düşündürücü noktası ise ağrı kesicilerin çalınmış olmasıydı. Marketin içinde yükte hafif, parada ağır olan eşyaları hepsini boşaltmışlar. Güvenlik güçlerimize haber verdik, geldiler. Olay yeri inceleme ekibi geldi, parmak izi aldı. Sağ olsunlar ilgilendiler. İnşallah zararımız, ürünlerimiz satılmadan, bu ürünleri çalanlar alıcı bulmadan ürünlerimize ulaşırız. Çünkü bilinmelidir ki çalıntı ürünü almak da çalan kadar suçtur. Suça iştirak etmektir. SAMANDAĞ'da bu tür olaylar son zamanlarda çok fazla yaşanmaya başladı. İnşallah benimkisi son olur, ümit ediyorum. Güvenlik güçlerimizden gelecek haberleri bekliyoruz.
Nereden girmişler? Nasıl girmişler içeri?
Marketin arka tarafında bulunan havalandırma penceresinden girmişler. Marketin arka tarafındaki havalandırma penceresi gayet de yüksek, merdiven falan da kullanmadan marketin içine girmişler. Marketin mutfak bölümünü darmaduman etmişler. Girip çıkarken rafları devirmişler. Kavanoz, cam bölümünü filan toz duman etmişler. Öyle oldu.
Şu an burada ne yapıyoruz?
Şu an markete girilen yerde bir daha fazla güvenlik tedbiri alıyoruz. Yani daha fazla güvenlik tedbiri alıyoruz. İnşallah bir daha yaşanmaz. Ne benim için ne de başka esnaf arkadaşlar için yaşanmamasını umut ediyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi bütün viskiler, rakılar, pahalı olan viskiler, işte marka adı vermeyeyim, bütün pahalı ürünleri, sigara standı, pahalı ürün, sigara standlarının hepsini götürmüşler. Artı 18 içecekleri almışlar. 2-3 kilo kadar Antep fıstığı vardı, onu almışlar. Badem almışlar, fındık almışlar. Umut ediyorum ki bir daha yaşanmasın. Umut ediyorum ki bir daha bu zor zamandan geçen esnafın, mahalleliye yardımcı olmak isteyen esnafın başına böyle olaylar gelmesin.